Yani bir kullanım kılavuzu yazalım, herkes bunu anlasın, buradan rahatlıkla yürüsün diyebileceğimiz bir platform değil. Çünkü kullanıcının ihtiyaçları, kullanıcının eğilimleri ve kullanıcının tarzına göre değişiyor her şey.
Aslında bunu benzetmek gerekirse tam olarak şuna benzetebilirsiniz. Bugün büyüyen şirketlerde en büyük ihtiyaçlardan birisi bir noktadan sonra hazır çözümler ihtiyacı karşılamadığı için derler ki biz ekip kuralım, kendi yazılımımızı yapalım.
Hı hı.
Şimdi bunu sıfırdan yazdığınızda öncelikle ekibin doğru kararları ilk günden vermiş olmasını bekliyoruz. Ekip uyguladıktan sonra da bu sefer de uygulayan ekibin aslında aynı şirkette kalmasını ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü ne kadar olursa olsun neticede bu kadar büyük bir sistem tasarlanıyorsa işin temelini bilen kişilerin orada olması önemli. Ama değişen dünyada işler de çok sık değişmeye başladı. O yüzden de ekiplerin bir şirkete bağlı kalması beklenebilir bir durum değil. O yüzden de biz burada sanki siz sıfırdan size özel bir yazılım yapıyormuşsunuz gibi ama çok daha hızlı bir şekilde ve çok daha güvenli bir şekilde yapmanızı sağlıyoruz.